Kıt kafanızı bir açın siz ya. Bu bant yayın, bant canlı değil. Şurada canlı yayında bak Çağla beni tutamaz, tamam mı? Şimdi bir şey için bir şey yapacağım. Lebede ederim. Hatta bizim aramızda bir espri vardır canlı yayıncıların. Canlı yayın yer deriz ufak bir hata yaptık mı? Çünkü geri dönüp alamıyorsun. Ama bant yayın hata yemez. Burada suç Hadise'nin değil, Demet Akalın da kendi neler yaptı kimse ona kusmadı ya da bildiğimiz kadarıyla henüz kusmadı. Evet, şimdi bakalım bir sonraki konumuz ne? Yine yılbaşından gidelim. Ee, yılbaşında Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses'le birlikte sahne paylaşıyor. Ee, İstanbul'da bir otelde. Şimdi buradaki sıkıntı ya pür pak İbrahim yani. Pür pak İbo. İbo'nun geçmişi pür pak, tertemiz, sütten çıkmış. Ak kaşık. Ya hayatı kadın ve silahla anıldı be. Hayatı. Asena, sevgili eşi, benim de çok iyi arkadaşım Derya Tuna, bilmem kim. Hayatı böyle anıldı. Kadın ve silah aynı cümle içinde. Sütten çıkmış, ak kaşıkmış gibi bir insanın bakın kötü alışkanlıkları olabilir. Evet, kumarbazlığını konuştuk. Serdar Ortaç da konuştu. Zaten bahis yüzünden falan şu anda da yargılanıyor. Sahneye çıkmışlar yılbaşında. Ee, ve ona kumarbaz bilmem ne diyor. Serdar da bıraktım diyor. Bir izleyelim, ben sonra vardım videosu Çağla'cığım, anlatacağım.
Serdar.
Buradayım abi.
Gel böyle kumarbaz.
Yok tövbe tövbe.
Kumarbaz, kumarbaz.
Tövbe.
Ha, hayatının da kumar. Hayat, hayatının zaten kumar.
Tövbe. Bak içkiyi bırak dedim bıraktım. Sigarayı bırak dedim bıraktım. Onu da bıraktım. Üçü de gitti.
Yemin et.
Allah belamı versin.
Allah belanı vermez zaten.
Vermesin.
Vermez Allah belanı vermez. On. On. Dokuz. Sekiz. Yedi. Altı. Beş. Dört. Üç. İki. Bir.
Ya kim kime gel buraya kumarbaz der ya. Bakın Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. İnsan içinde evladına bile yaptığın eleştiri, eleştiri değil hakaret sana sayılır der. Saçın olmamış, en basitinden alıyorum. Yüzün çirkin, şu lafı yanlış söyledim. Ben bunu kocama, çocuğuma, anama, kime söylersem söyleyeyim, insan önünde ve insan yanında söylersem bu hakarettir.
Eleştiri bile değildir. Bunu kenarda ve baş başa söylemek gerekir. Sen orada neyin şovunu yapıyorsun? Gel buraya kumarbaz. E seni biz ne diye çağıralım İbo? Gel buraya Türkiye'nin magazininin, Türkiye'nin sahnelerinin yozlaşmışının, müsebbibinin e, başında tacı olan ağa babası diye mi çağıralım? Gel buraya kadın vurucu diye mi çağıralım yani seni sahneye? Ya niye bu bunların önünde mesela Bülent Ersoy'un, İbrahim Tatlıses'in, herkesin dili e, bilmem ne suyu içmiş kanarya gibi tutuluyor kardeşim. Bana orada kumarbaz gel buraya dese, abi sen kadın vurmayı ne zaman bıraktın derim mesela. Anladınız mı? Ya bu Serdar'ı savunmak değil, bu üslupsuzluğu yermek. Üslupsuzluğa karşı gelmek benimki. Yoksa Serdar'ı sav, gel buraya kumarbaz, hadi gel elli kere kumarbaz. E ne var işte <laughs> kadın vurucu, kadın dövücü. Yani kadına şiddetin bu kadar da hassas olduğu bir ülkede. Yani şu an Allah ona bir türlü bir ders verdi. Ee, en güzel şeylerini kaybetme aşamasına geldi. O yaşadığı silahlı saldırıda ama bir sanatçının adı silahla bu kadar aynı cümle içerisinde anılırsa başına gelene şaşırdık mı? Hayır. E, yüzüne vuruyor muyuz? Ben vururdum Serdar'ın yerinde olsam. Şimdi bunlar ayıp şeyler. Serdar da bıraktım diyor. İnşallah bırakmıştır. Ee, kendine yararı olur. Yılbaşına da iş bulup sahneye çıkmasına çok sevindim. Fakat e, bu tarzı, tavrı, bu konuşma biçimini bizim ülkedeki bu genel e, görgü kurallarından e, bilhaber e, insanları şiddetle kınıyorum. Unutmayın, Hazreti Ali diyor ki evladına bile başkasının yanında yapılan eleştiri hakaret sayılır diyor. Yani evladına oğlum ağzından sakızı çıkar derken yalnız olacaksın yani. O arsızlığı engeller çünkü. Bir de böyle işte Bülent Ersoy, İbrahim Tatlıses öyle birkaç isim var. Laf söylemişsin. Ne oldunuz ya? Ekmeğini suyunu bunlar mı veriyor senin? Ne oldunuz? O mu bakıyor sana? Ha var. Bu gelmesin altımda çalışmasın. Bunu şu gazinoya çıkarmayın. Bunu buraya bilmem ne yapmayın diyen divalar, solistler, bilmem az solistler hep oldu. Ama artık o kimsenin öyle bir gücü yok. E bana da oldu. Biz ama e, bildiğimizden şaşmıyoruz. Sen şaşmayacaksın, ben şaşmayacağım ki onlar gücünü kaybetsin. İnsanların ekmeğiyle oynayanlar oynayamaz olsun. Anlatabiliyor muyum? Biraz cesaret. Biraz cesaret. Evet.